Evet. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Burada dışarıdaki gezintiye devam edelim. Buradaki bitkilerimi gösteriyordum size. Bakın e, buradaki konumun e, ne kadar sukulentlerime iyi geldiğinin e, ispatı da mendozalar arkadaşlar. Mendozalar hiç bu kadar birbirine sık yakın yapraklı olmayabiliyor. Bu işte güneşin etkisi, esintinin, konumun etkisi. Her zaman da söylüyorum, birçok bitkilerinizi böyle varsa elinizde birden fazla farklı konumlara koyun. Hangi konumda daha iyi, hangi bitki iyi büyüyorsa, yetişiyorsa oraya özel türlerinizi konumlandırabilirsiniz. Bakın burada mesela Crispy Beauty var. Bakın buradaki bebeklerden haberim bile yok ama kendi kendilerine o kadar güzel olmuşlar ki beş buçuk santim saksıdan taşar boyutta. Bakın çok güzel renklenmişler. Pink Rose, Ghosty artık hangisi olacak bakacağız formuna, rengine. Şu aradaki şekerlere bakın. Profilika, bakın Profilika burayı çok sevmiş. Burada o kadar güzel kendi halinde büyüyor ki. İçeride bir saksım var. Bir yıldan fazla yaprak atmıştım içine ve hala büyümediler. Onları da alıp buraya getireceğim. Ee, burada Ziraidonlara kadar birçok bitkimi burada büyütmek istiyorum. Şöyle. Dusty Rose var burada yine. Şu şekilde. Buraya bir tane çelik koymuştum. Köklenmişti. Bunlar da hepsi kristat gibi. Böyle suyu çok sevmeyen türler bunlar arkadaşlar. Ama kendi haline bıraktığımız zaman inan o kadar güzel büyüyorlar ki. Bakın Kubit'in bir tane bebişi orada. Yine burada Kubit'im var. Burada fazladan var. Susuzlar, su vermedim. Sulanması gerekiyor. Bunları sonradan geçirdim buraya. Birazdan azıcık bunlara vereceğim su arkadaşlar. Çok sararmışlar. Kuru yani su, suya hasretler, renklerinden falan anlayabiliyorum. Biraz su takviyesi etmek lazım bebişlere. Bebişler çok fazla susuzluğa dayanamıyorlar. Burada da pikruzlar var. Bu, pardon pikruz diyorum. Hot pinkler var. Razy göstermiştim. Şu saksım çok güzel. Ee, beş, beş, altı, yedi tane orpetim var burada arkadaşlar. Çok mutluyum. Arada bir pink rose var. Hatta burada hot pink bebekleri var. Laveli var. Güzel olmuş bu saksımda. Şöyle.
Evet. En büyük pikusum şu an bu ama çok susuz. Dediğim gibi yağmur yağdı ama suyu çok alamadılar. Öyle olunca da tabii büyüyemiyorlar. Ee, vermeyeceğim. İnanın su vermeyeceğim. Ee, sadece bebekler hariç. Bakın orada bir tane de e, ne var? Siyon firil çıkmış. Siyon firil de var. Şu tür de çok güzel. Güzel olmuşlar. Yani hep diyorum hangi türü dikersem dikeyim bu konuda çok güzel oluyorlar. Bu saksımda bana sürpriz yapan, e, dediğim gibi yaprak var ama yaprakların ne olduğunu büyümeden bilemiyorum. Bazı müşterilerim ısrarla bebek e, almak istiyorlar. Hani e, bir bütçe veriyorlar. O bütçeye göre bebeklerden istiyorlar. Fakat e, vermem mümkün değil. Çünkü e, büyümeden neyin ne olduğunu bilemem. Mesela bakın burada e, hiç daha yeni iki haftaya kadar fark etmemiştim. İki hafta önce bunları fark ettim. E, Superboom bebeklerim varmış ve Superboom bebeklerimi ilk defa yapraktan bu boyuta getirebildim. Ne olduğunu bilmediğim yer burası. Ya, yani saksı yer diyorum. Ee, içinde ne olduğunu, ne attığımı bilmiyorum. Tabii ki hani Opalina'nın yaprağını falan hani bilirim ama şu inceleri, yani küçük minik yaprakların ne olduğunu ayırt edemiyoruz. Bakın bunlar renklenmeyince e, Douglas Hood mu, Sanyetve mi, Hot Spring mi bunları ayırt edemiyorum. Çünkü yaprakları hep aynı boyutta oluyorlar. Renklenmeden bilemiyoruz yani. Ee, burada yine böyle bir saksım var. Ama şu arkadakileri göstereyim size. Şuraya koyabilirsin inşallah. Şöyle bakın. Burada da e, ısrarla yağmur suyunu bekliyorum arkadaşlar. Su vermeyeceğim. Su vermeyeceğim ki yağmurdan iyice sulansınlar ve öyle e, doğal gelişim göstersinler. Yani bunlar sukulent. Aslında sukulentler doğal ortamlarda su mu istiyorlar? Gidip onları sulayan mı var? Hayır. Yağmur yağarsa ıslanıyorlar. Yağmur yağmazsa sarara sarara buruşa buruşa öyle kalıyorlar. Ama biz, bizim işte ellerimiz durmuyor. Bizim elimiz e, durmuyor. İlla ki su vermek istiyoruz. E, öyle olunca da ya kayıp ediyoruz ki bunları bile bile acaba kayıp verir miyim sularsam diyoruz ama yine de sulama yapıyoruz. Bakın bu da Profilika. Bu da burada biraz daha iyi olmuş. Düzelmiş. Bebişleri daha e, kalın kollu. Kalın kol atıyor.
Böyle arkadaşlar bakın. Yani büyüyecekler. Debi var. Büyürse çok daha güzel olacaklar. Melako değil. Kroma bu arkadaşlar. Bu kroma. Melakolar çikolata renginde. Bakın bu çelikten de bu da çok güzel olmuş. Böyle şu güzelliğe bakın. Bu da güzel olmuş. Bu aranjmanlarımın hepsi satışta arkadaşlar. Tabii biraz daha e, büyümelerini bekliyorum. Yağmur suyu alsınlar, büyüsünler. Güzelce gelişsinler. Daha sonra satışa koyacağım onları. Badem şekerlerim, pudraları kusursuz, hiç dokunulmadığı için öyle. Bu çelikti, öldü ölecekti fakat harika bebekler verdi. Orikulam çok sevdi burayı. Bunu da öyle kendi haline bıraktığım için çok güzel gelişim gösterdi. Birkaç tane bebeklerden büyük büyük oldular. Ghost, Ghost'um var. Orada e, pistachio'm var. Böyle bakın. Burada dökülenler köklenmiş, bebek yapmış. E, bazıları işte böyle e, aile boyu hayatta kalabiliyorlar. Gidenler gitti. Üzücü. Ama yapacak bir şey yok. Sanki şu da orpet gibi duruyor. Dediğim gibi ayırt edemiyoruz bazılarını. Bakın buradan tepeçiliği aldım. Benim vefalı herim. Bebekler veriyor dibinden, her yerden. Bu da he, neydi bu? Bu da çok güzel sarı renge giren bir türüm. Bunu da çok seviyorum. Şu da tepesi muhtemelen orada köklenmiş. Bakın Comicstum'u görüyor musunuz arkadaşlar? Comicstum ne kadar güzel olmuş. Tombiş tombiş. Bakın Paraguayenseler harika. Baldiler. Baldiler daha yine güneşi e, tam alamadığı için bakın araları seyrek. Normalde bunlar kışın böyle olmuyorlar. Bakın ellenler. Ellenlerin şekerliğine. Tatlı tatlılar. Burada bir tane daha böyle melakom var. Debim. Böyle iki tane bıraktım kendime. <clears throat> Anaç olarak. <clears throat> Arkadaşlar e, kusura bakmayın, boğazım biraz e, gıcık yapıyor. Burada bir verigata var ama neyin verigatası bilmiyorum.
Ee, bu arada Fred'imi de kaybettim. Verigata Fred'i. Herhalde ondan kalan bir iki yaprak var. Bakalım inşallah nasipse elimizde tekrar olur. Kayıplar zaman zaman oluyor. Hmm, şunun güzelliğine bakın. Çok tatlı değil mi? Bakın bebişler oradan böyle büyüdükçe çok tatlı oluyorlar. Bu bebeklerin güzelliği ayrı tabii ki ama işte hayatta kalırlarsa. Bu da mı acaba Reisi? Bakın Reisi'leri bile şu an ayırt edemiyorum. Boyları uzun. Serena arkadaşlar. Serena gövdeden iki tane bebek verdi. Tepesi e, balkondaki saksımdan. Burada da yine çok güzel. Bakın e, bir, iki, üç, dört, beş, altı kasaymış arkadaşlar. beş kasa yaprak ve bir de bu varmış. İşte sayısını bile unutuyorum. Böyle bunlar hepsi bebeklendi ve burada eminim gelişimleri daha hızlı olacak. Bakın bu da yine sarısın, sarı e, sukulentinden ismini e, şu an aklıma getiremedim. Şurada çok güzel bir bebek var. Sen neyin bebeğisin? Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Burada da yine kıvırcıklarımdan bir tane Curly Lux'tan bebeğim var. Curly Lux çok güzel bebek veriyor alttan. Böyle buradaki türlerim, bitkilerim arkadaşlar. Ee, inanın oturup izlenmeye değer bitkiler. Bakın şunun güzelliğine, pıtır pıtır olmuş dalında. Trelisi arkadaşlar o. Şunlar da trelisi bebekleri. Aralarda trelisiler var. Şunlar falan. Bakar mısınız? Lokum lokum bunlar. Şunlar um, blumistler. Şu opalina. Şu Luella. Luella'm anacım gitti. Yani büyükler gidiyor. Arkadan tekrar sıfırdan kendimize anaç yapıyoruz. Şu şekerime bakın. Çok güzel şekerler var içinde. Çok güzel tombişler var. Şu çok güzel renkleniyor. Bunları da çok güzel yapmışım. Minicikler diktiğimde arkadaşlar tutunmuşlar, köklenmişler. E, renkleri harika olacak tabii ki. Şöyle bakın. E, harika aranjmanlar var burada.
Böyle bu şekilde size göstermiş oldum. Burası çok güzel arkadaşlar. Şöyle uzaktan çekeyim size görüntü olarak. Böyle buraya doğru boydan boya ve buraya seneye inşallah şu e, attığım rafları daha geniş, şu taktığım demirler var ya arkadaşlar, şu demirlere bakın. Şunları yeniden yaptıracağım. Daha sistemli yaptıracağım. Bunlar uyduruktu yani, elimizde artan malzemelerden uyduruk öyle büktürdük, yaptırdık. Daha uzun, geniş yaptıracağım ve buraya e, çok güzel sukulent yeri yapacağım kendime. Bunlar hep tahtalardan şu an için e, olan elimizdeki malzemelerden yapılmış e, sistem. Ama çok güzel planlarım var buraya da. İnşallah öncelikle bir seramı kapatayım. Bakar mısınız Allah'ım şu güzelliğe, maşallah tebarekallah, renklenince muhteşem oluyorsun sen. Ee, Lovely Rose'lardan arkadaşlar yapraklar alacağım. Onlardan yine bir işler alacağım. Kupitlerim burada çok güzel olacaklar. Şu renge bakar mısınız? Ne olduğunu ben şimdi bunu bilmiyorum. Acaba peach olabilir. Bakın bu peach olabilir. E, Urla pink olabilir. E, sarı grapto değil. Yani o değil. Ama bebeklere, bu bebeklere su vereceğim arkadaşlar. Bakın yine orpet bebeklerim var. Bunlara su getireceğim, vereceğim. E, bunları birazcık suyla takviye edeceğim ama diğerlerine vermeyeceğim. E, ne kadar susuzlar. Daha e, lastik gibiler. Bakın daha suya doyamadılar. Şunlar da öyle. Bunlar suyu sevmiyor zaten. Onun için ne kadar susuz kalırlar da suyu geç alırlarsa o kadar iyi. Şunu buradan belki alabilirim. Ee, çok büyüdü ve bunlara gölge yapıyor gibi şu an için ama bakalım. Biraz daha dursun. Evet, bunlar da öyle. Bu bebeklerin bir büyüseler. Şu büyümüş burada, çok sevindim. Bir tane daha bebek var orada. Biliyorsunuz çiçeği çok güzel bunun. Tacitus. Bunlar çok güzeller. Bunlar kim? Bunları çözemedim. Şu uzunlar. Bunlardan birkaç tane yine var sağda solda. Ne olduğunu anlayamadım. Yani bebekleri elden çıkarmak istemiyorum. Çünkü içlerinde çok çok özel türlerim var.
Maşallah güzeller yani. Evet arkadaşlar, böylelikle burayı da size göstermiş oldum. Ee, buradakiler, bunlardan da e, çelikler aldım. E, yaraları kurusun diye e, bir iki gündür burada bekletiyorum. Yaraları kurumuş. E, güzel bir aranjman yapacağım arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Harika form almışlar. Benim Paraguayselerim e, üç dört renk var elimde. Hepsi şu an aynı gibiler ama normalde aynı değiller. Bunların hepsini tekrar toparlayacağım. Buna bakın. Üzerinde kediler de gezmiş olabilir bunun. Burada çok kedi var. Böyle çok güzel. Bu e, yapraklar böyle kırık ya arkadaşlar. Böyle kaldığı sürece anneye yapışık. O kadar güzel e, veriyorlar ki oradan şeyi, bebeği anlatamam. Şöyle sarı sarı çok güzeller. Formları da çok güzel. Bunları hemen yeni bir saksıya